Vakıf Müessesesi Türk milleti ve Türk tarihinin en önemli müesseselerinden birisidir. Vakıflar Türk'tür ve Vakıflar Genel Müdürlüğü Türk devletinin ve Türk milletinindir. Türk milletine ait olan Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ambleminde Türk bayrağının olması kadar normal ve yerinde hiçbir şey olamaz. Değerli basın mensupları. Arkanızda gördüğümüz Vakıflar Genel Müdürlüğünde oturan genel müdür Vakıflar Genel Müdürlüğünün logosundan Türk bayrağını çıkarmıştır. Üstelik bu Türk bayrağını çıkarması için ve ...hesbaye bir logo hazırlaması için de... ...bir şirkete... ...500 bin TL ödenmiştir. Gençlerimizin, üniversitelilerin... ...parklarda yatmak zorunda oldukları bir dönemde... ...bu 500 bin lira... ...Türk bayrağının çıkarılması için... ...yetmeyecek. Şimdi kurumun... ...bütün logolarından binalarından Türk bayrağı sökülecek ve yeni sözde logo oralara monte edilecektir. Bu ayrı bir masraf kapısı olacaktır. Türkiye böyle bir ağır ekonomik krizden geçerken insanları çöplerden yiyecek toplarken, gençleri parklarda yatarken Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bu Türk milletine ve Türk devletine yönelik eylemini tanımıyoruz. Bunun hukuk önünde Zafer Partisi olarak takipçisi olacağız. Herkes şunu iyi bilsin ki artık Türk milletinin iradesini temsil eden Zafer Partisi Türk siyasetindedir ve Zafer Partisi Türk devletinin Türk milletinin hukukuna yönelik her tasarrufun karşısında en sert ve kararlı şekilde bulunacaktır. Önümüzdeki günlerde bunu sizler de aziz milletimizde tekrar ve tekrar göreceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın önüne geçiyoruz. Orada da utanç verici bir eyleme imza atan Milli Eğitim Bakanı'nı en ağır şekilde Zafer Partisi olarak protesto edeceğiz ve sizden de bu protestoyu Türk kamuoyunun gündemine taşımanızı rica ediyoruz. Buyurun.